Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Supercell'den bedava barley alacağız. Şimdi e, dükkana geldiğimizde yeni açtığım bir hesap. Diyor ki Supercell I D'ye bağlan ve ücretsiz büyücü barley kazan. Burada bahsettiği bir skin as- aslında. Şimdi ben e, şimdi şöyle göstereyim size. Daha sıfır kupayım. Hiçbir savaşım yok Shelly dışında. Gördüğünüz gibi. E, ismim, kanalımın ismi gibi e, Oyun Yolu. E, profil fotoğrafımı Shelly yaptım şimdi. Savaşçılarıma baktığınızda sadece Shelly ve o da sıfır kupa. Şimdi onu bağlayalım. E, eğer Brawl Stars güncellediyseniz en altta Supercell I D olmalı. Oraya girdiğimizde şimdi kaydoluna basıyoruz. Ve devam ediyoruz buradan. E-post, e-postanızı girin diyor. Buraya yapıştıralım bunu. Yapıştır. Onu da kopyala. Onu da buraya yapıştıralım. Aa, olmuyor. Yapıştır. Sonunda. Şimdi e, buna da bastığımızda kaydoluyoruz. Şimdi bana bir kod geliyor. Ben onu alıp hemen devam ettireceğim videoyu. Evet arkadaşlar, kodu aldım ve giriyorum. Şimdi göndere basıyorum. Ve geldi. Şimdi e, devam diyoruz. El Primo koymak istiyorum ben. Pembe olsun veya bakayım başka bir şey var mı Brawl Stars'la ilgili. Mortis de koyabilirim aslında. Mortis koyalım. Daha var mı? Spike koyacağım. Veya Mortis daha iyi. Mortis daha iyi. Devam diyorum. Atla. Şimdi buradan çıktığımızda bakın burada bir ünlem işareti oluyor. Ne demişti bize? Supercell diye bağlandığınızda bedava büyücü Barley kostümü demişti. Ben hemen onu size göstereyim. Hmm, ünleme basıyoruz. Burada bakın gelen kutusu var. Ünlem var. Diyor ki şu kostüm hediye edildi büyücü Barley. Şimdi bunu ala bastığımızda normalde bize sadece büyücü Barley'i vermeli. Ama gördüğünüz gibi bakın normal Barley'i de verdi. Sıfır kupada iki karakter olduk. Hani e, Barley'i aldığınızda büyücü Barley değil. Alsanız da büyücü Barley ve Barley. Gördüğünüz gibi Barley de geldi. Bu hani kolay oluyor aslında. Tek bir fazladan e-posta hesabı olmalı. Şimdi mesela bakın dükkanda ücretsiz bir şeyler var. Ücretsiz kutu gelmiş. Süper Ender Savaşçı. Shelly'e yirmi puan. Shelly'ninkini alalım. Tamam, yükselteceğim onu şimdi. Şu ücretsiz kutuyu da açalım.
Biri. O da Shelly herhalde. yirmi iki puan. Shelly'yi iki kere yükseltemiyorum. Şimdi bakalım. Gördüğünüz gibi Barley geldi. Ve aynı zamanda e, Büyücü Barley de geldi. Shelly'yi yükseltelim hemen. Şimdi Büyücü Barley ile bir el oynayacağım. Ve sonra e, nasıl ama aslında çok iyi değil aslında. Haritadan dolayı. Aslında hiçbir şey de iyi değil. Çünkü canı çok az ve az vuruyor. E, mermileri alıyor. Aldım, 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 aldım. Korkma, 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 korkma. Hayır. Hepsini götürdü. Kaçma. Kötü bir şey yapmayacağız ki, alt üstü alacağız o elmasları. Niye toplamıyorsun? Hı. Bir tane oldu. Hayır, Poco'yu öldürecek, öldürecek. Uf, gitti ya. altıya altı. altıya iki geri sayım olmalı toplarlarsa. sekize üç mü, bu kadar az mı çıktı? Geride kal. Geride. Alma, alma, alma. Tamam, aldık bu maçı. Gördüğünüz gibi Barley ile girdim. Ve oldum Barley ile. Ee, yıldız jetonu da aldım. Bu şekilde şimdi sekiz kupa aldığım için birinci kutu gelmiş olmalı. Artık sekiz kupayım ve iki karakterim var. Şimdi açalım bu kutuyu da.
sekiz ver. Tamam, bunu hemen Shelly'yi yükseltelim. üç seviye bir Shelly olacak. Barley'miz gördüğünüz gibi. Da hani şey yapmak Barley ya zor bir şey değil. İlla ki kutudan çıkmasına gerek yok gördüğünüz gibi. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım siz de kupadayken veya daha Barley'niz yokken büyücü Barley'i ve Barley'i bu şekilde alırsınız. Bu videoda. Ee, ve beni izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Abone olmayı ve bu videoya like atmayı lütfen unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.